Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sıfırdan Max serisinin 11. bölümündeyiz ve bu bölümde arkadaşlar ihanet ediyoruz. Güzel Saber'ımıza ihanet ediyoruz. Şöyle bir karar aldım. Hem izlenme açısından sizin için görsel olarak daha güzel durabilir diye şöyle bir şey yapacağız. Statlarımızdan Sword'a verdiğimiz her şeyi Blox Fruit'e, yani meyve oynamaya dönüyoruz arkadaşlar. Neden böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum. Ama herkes genelde yorumlarda kılıcı bırak kılıcı bırak tarzında birkaç yorum vardı. Ne zaman meyveye döneceksin falan filan. Dedim o zaman meyve istiyorsanız meyveye dönelim. Sonuçta bu size göre ayarlanmış bir seri. Genel olarak da herhalde herkes neredeyse meyve oynuyor. Yapacak bir şey yok. Meyveye dönüyoruz. Şimdi buraya geliyoruz ve kodu giriyoruz. Statları sıfırlıyoruz. Evet, şimdi neye göre ve nasıl vermeliyiz? Bu önemli bir soru. Şimdi ilk önce benim görsel zevkten almam için ilk önce bunlara 299 veriyorum. Ve geri kalan 977'yi buradan meyveye veriyorum arkadaşlar. Benim şey hastalığım var. Bir levelde arkadaşlar bildiğiniz gibi 3 2 şey geliyor. Stat geliyor. Ben de hep 3-3 vermeyi sevdiğim için o yüzden 2-2 veriyorum hepsini bir kere. Sonra full 3-3 gidip böyle sanki hepsi 3'ün katı olabiliyor. O yüzden daha eğlenceli oluyor. Şimdi artık meyveyle vuracağız çünkü kılıcımız işe yaramaz. Light almışken Light'ın şöyle bir özelliği var. Light zaten düz vuruş atabilen bir meyve olduğu için ekstra olarak oradan da Saber'ın biraz da olsa yokluğunu hissetmemeye çalışacağım. Şimdi şuradan hemen şuraya uçalım. Burada görev yapacaktık ama bir aga daha burada görev yaptığına göre buradan gidebiliriz. Şimdi serverımızı da hemen değiştirelim. Eğer istediğiniz bir meyve önerisi varsa arkadaşlar, herhangi bir meyve oynamamı istiyorsanız bunu oyna bunu oyna, bence bu da şu da güzel olabilir tarzında. Sonuçta artık kılıç oynamayı bırakıyoruz ve meyveye dönüyoruz. İstediğiniz herhangi bir meyve de olabilir. Onu oynayabiliriz. Hatta bölüm başına bir meyve bile yapabiliriz ama o kadar çok meyvemiz yok. Bilmiyorum. Bakacağız. Burada da biri kasıyor. Hayır. Hayır. Ben bir boş bir server bulup geleyim arkadaşlar. Orada konuşmaya devam ederiz. Evet, geldik. Şimdi arkadaşlar boş bir server bulduk. Bu bölümde yapacaklarımızı birazcık parantez içinden geçirelim. Artık tamamen Light'a döndüğümüze göre dediğim gibi sizin istediğiniz herhangi bir meyve olabilir. Herhangi bir meyve olabilir. Bunun hem masterlerini kazarız, size meyveyi gösteririz. Meyvenin showcase'i olur, gösterimi olur ve görsel açıdan sizin daha çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum.
Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Ama büyük bir hata yaptık. O da şu. Artık meyve oynadığımıza göre aksesuarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Ve bize sadece kılıç için bir aksesuar var. Şimdi buradan üşendiğimiz için hemen aşağı atlıyoruz. Ve uçan bir meyvemiz var. Artık suda sürünmeyeceğiz. Düşelim. Düşmeye devam ediyoruz. Şarkı girdi. Tamamdır. Şimdi buraya doğru uçalım. Şarkıyı bu arada oyun sesini bilerek kapatıyorum arkadaşlar. Telif atıyor, sonra videoyu YouTube'a atamıyoruz falan filan bir şeyler bir şeyler. Şimdi buradaki kulenin tepesine geliyoruz. Buradan Yoshi ile konuşuyoruz. Ve Tomoe Ring'i 500 bine satın alıyoruz. Tomoe Ring nedir arkadaşlar? Meyvenizin vurduğu hasarı %10 arttırıyor. Yani bu bize %10 damage ekliyor arkadaşlar. Şimdi hemen home tuşuna basıp hemen yukarı geri ışınlanıyoruz. <clears throat> Geçelim. Şimdi buradayız. Burada ilk önce biraz mastery kasacağız. Ondan sonra kaldığımız yerden level kasmaya devam ederiz. Şimdi geldik. Bölüm geçişlerini şöyle mi yapmamı isterseniz? Örneğin ben bunu göreve alacağım. Royal Squad'ı aldım. Şimdi ben bunları bir kere kesip şu anda hiç hızlandırmadan bir kere keseceğim. Ve bundan sonra arkadaşlar şu şekilde olacak. Buraya bir daha geleceğim ve kaç level istiyormuş bu örneğe bakalım. Royal 550 level, 500 level, 550 level olduğum gibi hemen buraya mı geleyim? Yani burada kastımı size göstereyim işte 25 leveli. Sonra 25 level burada, 25 level oldu. Yani videoları çok kısa tutmamı isterseniz bu şekilde hani hızlandırmalar olmadan. Yoksa hızlandırmalar yine olsun mu tamamen size göre hareket edeceğim. Ama bu videoda hızlandırma olmayacak. Yani şu şekilde olacak. Hemen bir keselim. Total toplayıp hepsini bir keselim. Tık, düz vuruş. 120 vuruyor ha. Saber kaç vuruyordu? 900 falan mı vuruyordu? İyi yani. İyi iyi. Bunun bir de Logia mantığı var. Sarar. Kalmış bir arkada bir tane kalmış, buluruz. Tık. Bekle. Ölüyoruz hocam. <clears throat> Tık. Oo, gelsin masterler. Tık. Geber. Geber. Kaç kaldı? 3 tane daha öldürdüğümüz zaman görevi bitiriyoruz. Doğun. <clears throat> Kesin öleceğim. Net öleceğim. Bu canla zor. Bu canla zor hocam. Tık. Kaç vuruyor? 1K mı vuruyor? 3 tane olduğuna göre, 3K vurduğumuza göre evet 1K vuruyor. Matematiği gördünüz.
Hadi tamamdır. 2 mi? 3 2 level birden atladık ya. Hemen şuradan verelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben 550 level olup hemen geri geliyorum. Bu videoda hızlandırma yok. Bu tarzda mı olmasını isterseniz, yoksa diğer videolar gibi oraları hemen 3 dakika 2 dakika şeklinde göstermemi isterseniz size kalmış. 550 level olup geri gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi 550 level olduk ve 750k paramız oldu. İstediğiniz bir dövüş stili varsa arkadaşlar bunu da bana söylemeyi unutmayın. Çünkü meyve artı dövüş stili oynamayı planlıyorum. Tamamen kılıç yok artık. Herhangi bir şey olur. Onu oynayabiliriz. Şimdi 550 level olduğumuza göre Royal Soldier'ı alalım. Çok da bir XP farkı yokmuş bu arada. Hangisinde daha rahat geliyorsa onu da kasabilirsiniz bu arada. Çok bir fark yok. Kaç fark var? 400k fark var. 400k fark da çok bir işinize yaramaz açıkçası. Şimdi sanırım diğerlerini kesmek bizim için biraz daha rahat olacak. Biraz uzağa gönderiyor tabii. Biraz patlama olduğumuz için biraz uzağa fırlatabiliyoruz adamları. Şunların hepsini bir toplayalım. Sen öl lan orada. Çok ayıp. Ben görevi bitirmeden size şuradaki kurban üzerinde bir skill'leri göstereyim. Şimdi ilk önce Z'miz Light Ray, Light Ray pardon. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ayağımızda böyle bir biriktiriyoruz ışığı. Bir anda tak diye kafasına patlatıyoruz. Bu çok güzel. Baraj X'teki şu şekilde bir sürü küçük ışık parçalarıyla hepsi 30 vuruyor ama 1200'e kadar vuruyor. Yani bir sürü atıyor. Sonra kick. Bakın tekmeliyoruz. Böyle yukarı çıkıp pat diye bir anda üstüne düşüp tekmeye çakıyoruz. Ve en güzeli Skybeam Barrage. Bu çok güzel arkadaşlar. Bunu bastığınız zaman bakın. Pardon, yanlış yere bastım. Yanlış yere bastım. Hemen hemen geri gelelim. Hemen geri gelelim. Dolsun, geri gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi geri geldi. Atıyoruz. Şu şekilde. 2000 kadar vurabiliyor bu arada. 2000 vuruyor arkadaşlar. Diğer hepsi 1K vuruyor. İşte 1200, 1200, 1200 şeklinde. 1200, 1200, 1200, 2000 vuruyor. Ve hepsini topladığınız zaman ben tüm mobları topluyordum kasarken. Bir anda bir atıyorum böyle hepsini siliyordu. Çok güzel, çok güçlü. Şimdi bunu da bir yapalım. Bu görevimizi bitirelim. Bundan sonra kaç level olacağımıza bakalım. Hemen hepsini toplayalım ve Şu şekilde gördüğünüz gibi 8700 vurduk. Evet, şimdi kaç level olmamız gerekiyormuş diğer görevimiz için? Thunder God. 575 level arkadaşlar. 575 level olup hemen geri geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi 575 level olduk ve 1 milyon paramız oldu diyebiliriz. Çok fazla stat birikti. 132 statımız birikmiş. Hemen hepsini buradan Blox Fruit meyvesine veriyoruz. Şimdi arkadaşlar tamamen boss keseceğiz. Thunder God'u keseceğiz. Görevimizi alalım. Bakalım boss'umuz var mı? Çarpma. İşte bu. Boss burada spamlanıyor. Ama sanırım şu anda yok. O zaman ne yapıyoruz? Hemen serverımızı değiştiriyoruz. Buna girelim. Hemen serverımızı değiştiriyoruz. Ve boş bir server arıyoruz. Şimdi bir tane bulalım. Ve onu keselim. Hop, müziği kapadım. Light'te en sevdiğim şey abi. Bakar mısın? Şuna bak ya. Çok hızlı bir şekilde istediğin yere götürüyor seni. Temiz. Evet, burada. Şimdi hemen hakimizi açalım. Ve kendisini keselim. Tak. Nereye gitti lan? Hop. Şöyle ileri doğru fırlatalım. Biraz da şöyle fırlatalım. Hop. Böyleyken vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun bosslara. Tak. Ne yapıyor? O ne öyle? Öldü sayılır. Öldürdük. Ve görev almadan öldürdük. Çok mantıklıydı. Bu hareketim çok mantıklıydı. 15.000 bounty veriyor arkadaşlar öldürdüğünüz zaman. Haberiniz olsun. Şimdi biz bunu sanırım 600 levele kadar ya da bir dahaki adaya kadar hemen kesip levelimizi elde edip gelelim. Ama şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Buradan Pole adında bir kılıç düşebiliyor. Onu düşürürsek videoyu orada keser ve hakkında konuşuruz. Şimdi 600 ya da 625 level olup geri gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi 625 level olduk ve 150 stat biriktirmişiz. Hemen bunların hepsini meyveye verelim. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. 625 level olduk. Bundan sonra ikinci denize geçeceğiz. Bir dahaki bölümde ikinci denizdeyiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.